Arkadaşlar merhabalar, kanalımıza yeniden hoş geldiniz. Bugünkü videomuzda 9. sınıflar tarih dersi 1. dönem 2. yazılı soru örneklerini sizlere bir kez daha hatırlatalım istedik yazılı öncesi. Aşağıda verilen bilgilerin hangi uygarlıklara ait olduğunu karşılarına yazınız şeklinde bir bölüm var ki buradaki boşlukları gelin birlikte dolduralım. İlk bölümümüzde Pankuş adıyla bilinen meclise sahip olan ve Anadolu'da yazıyı kullanarak tarihi devirleri başlatan ilk uygarlık diyor. Arkadaşlar bakın, ilkleri hep bir köşeye atın. Anadolu'da yazıyı kullanan ilk uygarlık Hititlerdir arkadaşlar. Şöyle bir Hititler yazalım buraya. Fable denilen hayvan hikayeciliğinin öncüsü olan uygarlık nokta noktadır ki edebiyatta bunu hatırlayın. Fable örneklerini vardı. Peki bunu dünya üzerindeki uygulayan ilk uygarlık kim? Bizden bahsedilen o Frigya arkadaşlar. Hayvancılıkla, tarımla çok uğraşmışlar. Dolayısıyla fable öncüsü, böyle fable denilen hayvan hikayeciliği öncülüğünde Frigler kullanmış, ortaya çıkarmış. Bilim ve tekniğe önem veren ve Fenike alfabesini kullanan uygarlık nokta noktadır ki kimdi arkadaşlar? Hatırlayın, İyonlar. Buraya da İyonya yazalım. Başkenti Tuşba olan uygarlık. Tuşba Van bölgesinde biliyorsunuz. Van bölgesinde kurulan bu uygarlık ve başkenti Tuşba'ydı. Kimdi o uygarlık? Arkadaşlar Urartular. Anadolu'nun medeniyetlerinden Urartulardır. İlk Türklerde atasözüne nokta nokta denirdi ifadesi var ki o zamanki atasözünün karşılığı neydi arkadaşlar? Sav. Sav kelimesi şimdiki atasözünün ilk Türklerdeki ismiydi. Gök Tanrı tarafından hükümdarlara verilen devleti yönetme yetkisi inancına nokta nokta denir ki bu inancı da Kut inancı deniyordu arkadaşlar. Kut inancı demek oradaki devleti yöneten insanların ailesine sanki Allah görevlendirmiş. Bu insanları siz yöneteceksiniz demiş. İşte bu inanca Kut inancı deniyordu ilk Türk devletlerinde. İlk Türk devletlerinde ailelerin birleşmesiyle meydana gelen soy, sülaleye ne deniyordu arkadaşlar? Hatırlayın, uruk. Bu kelimeleri lütfen bir yerlere not alın. Bol kelime sorulacak sınavda bizden söylemesi. Tarihte bilinen ilk Türk alfabesinin adı nokta nokta alfabesidir ki neydi o alfabenin adı arkadaşlar? Kök Türk. Kök Türk yani Göktürk de söyleniyor bu isim ama Köktürk alfabesi tarihte bilinen ilk Türk alfabesiydi. Bir kez daha hatırlatmış olalım. Diğerine bakıyoruz. Diğerinde de aynı şekilde ilk Türk devletlerinde cenaze törenine ne deniyordu arkadaşlar? Bakın bu sefer de cenaze töreni soruluyor. İşte ona da biz Yu diyorduk, şimdiki cenaze töreni.
Kağıt ve matbaayı kullanan ilk Türk devletinin adı. Bakın bir sürü ilk var. Bu ilkler çok önemli. Can yakar arkadaşlar. Bizden söylemesi, bir yerlere not alın. İlk Türk devletinin adı ne arkadaşlar? Kağıt ve matbaayı kullanan tabii ki yerleşik hayata geçen o Uygurlar yok mu? İlk yerleşik hayata geçen işte ilk kağıt ve matbaayı da onlar kullanmış ilk Türk devletlerinde. Diyelim ve geçiyoruz diğerine. İlk Türk devletlerinde boyların birleşmesiyle meydana gelen millete. Demin boylardan bahsettik, sülaleden bahsettik, uruklardan bahsettik. Peki o urukların birleşmesiyle, o sülalelerin birleşmesiyle meydana gelen millete ne deniyor arkadaşlar? Tabii ki budun. Bunu da bir yerlere not alın. Budun. İşte o millete, meydana gelen millete deniyor budun. Diğerine bakıyorum. İlk Türk devletlerinde dini törenleri düzenleyen din adamına. Evet. Kimdi? Şamanizm dini var diye işte o dini ortaya çıkaran insana aslında söylüyoruz ki ismi zaten burada gizli. Buradaki ifade şaman olacak arkadaşlar. Şaman buradaki dini törenleri düzenleyen din adamına deniyordu ilk Türk devletlerinde. Asya'da kurulan teşkilatlı ilk Türk devletinin adı teşkilatlı, buraya dikkat edin. Teşkilatlı ordu teşkilatı onluk sistemi hatırlayın kimdi arkadaşlar? Asya Hun İmparatorluğu, Asya Hun Devleti'ydi. Bunu da hatırlatmış olalım. Türk dili ve edebiyatının ilk yazılı örneğini adı nokta noktadır. Neydi arkadaşlar? Orhun yazıtları değil mi? Buraya Orhun yazıtları diyelim. Yani parantezinde aslında kitabeleri de diyebiliriz. Onu da yazalım kitabeleri diye. Peki nerede bu Orhun kitabeleri? Şu anki Moğolistan sınırında arkadaşlar, Orhun diye adlandırılan o bölgede. Adını da oradan almış zaten, Orhun yazıtları diyelim. Ve geçelim son bölümümüze, son sorumuza. Hitit uygarlığında kraldan sonra en yetkili kişi kimdir? Tabii ki kralın eşi, kraliçe. Peki o zamanki ismi neydi? Ne deniyordu bu kraliçeye? Tavananna arkadaşlar. Evet, Tavanna diyen de var. Tavananna diyen de var. Buna dikkat edelim. Kelime kökü bizi yanıltmasın. Ve geçiyoruz bir başka bölüme arkadaşlar. Burada da yine verilen kavramlar var. Açıklamalarıyla eşleştirmeye çalışacağız. Bakalım hangisi ne anlama geliyor. Kıpçaklar var, Hazarlar, Kuzey Hunları, İtil Bulgarları, Türgişler, Uçma, Manizm, bu Mani dinine inananlar biliyorsun. Maniheizm dini. Dolayısıyla bakalım açıklamalardan hangisi nereye gidecek burada. Musevilik dinini kabul eden Türk devleti. Yani Yahudi olan o Türk devleti kimdi arkadaşlar? Hatırlayın, Hazarlar. Dolayısıyla şöyle bir B ile eşleştirelim ve B'yi silelim. Bu arada emin olduklarınızı yapın ki emin olmadıklarınız en sona kalacak zaten. Avrupa'da İslamiyet'i kabul eden ilk Türk devleti, bakın Avrupa'da kabul edenler kimdi arkadaşlar? Tabii ki Bulgaristan değil mi şimdiki haliyle, o zamanki İtil Bulgarları. Dolayısıyla şuraya bir Ç yazalım. Adına para bastıran Baga Tarkan'ın hükümdarı olduğu Türk devleti.
Peki Baga Tarkan hangi Türk devletinin hükümdarıydı? Bizden aslında istenen o Türgişlerin arkadaşlar. Buraya da bir D yazalım. Kavimler göçünü başlatan Türk topluluğu Orta Asya'dan biliyorsunuz ki Avrupa'ya doğru giden o kavimler göçünü başlatan kimdi arkadaşlar? Kuzey Hunları değil mi? Güney Hunları o bölgede kalmış. Asya Hun devleti yıkıldıktan sonra Kuzey Hunları böyle kuzeyden Karadeniz'in üstünden Avrupa'ya gitmişler. Ama Güney Hun devleti oralarda kalmışlar. Çin'in egemenliğine girmişler bir kısmı derken kaybolup gitmişler. Dolayısıyla biz dördüncü soruya şöyle bir C yazalım ve Kuzey Hunlarını buraya yazmış olalım. Karadeniz bölgesinin Türkleşmesini sağlayan Türk topluluğu. Evet, Karadeniz bölgesinde kimin borusu ötüyordu arkadaşlar? Hatırlayalım. Kıpçaklar. Dolayısıyla buraya bir A yazalım. İlk Türk devletlerinde cennet anlamına gelen, evet, falanca kişi uçmağa erdi derler. Hiç duydunuz mu bilmem. Uçmağa. Uçmağa ilk Türk devletlerinde cennet demekti arkadaşlar. Buraya da E yazalım. Uygurların kabul ettiği savaşmanın ve et yemenin yasaklandığı dinin ismi de işte Maniheizm dini. Buraya da F yazarak bu bölümü de kazasız belasız atlattık diyelim ve geçelim bir başka bölüme. Aşağıdaki çoktan seçmeli soruların doğru seçeneğini işaretleyiniz şeklinde bir bölüm var. Hadi birlikte işaretleyelim. Dünyanın en eski kütüphanelerinden biri M.Ö. 7. yüzyılda Asur Devleti'nin başkenti olan şehirde kurulan Asurbanipal Kütüphanesi'dir arkadaşlar. Bahsedilen başkent hangisi ki Anadolu'daki Asurların başkentinin Ninova olduğunu biliyoruz ünitelerden. Cevabımız gayet açık değil mi? A seçeneği Ninova arkadaşlar. En güzel, en büyük kütüphane orada kurulmuştu. Yazılı kayıt ve belgelerin olmadığı, bakın olmadığı diyor. Tarih öncesi çağlar hakkında tarih bilimine en çok hangi bilim dalı faydalıdır ifadesi var. Arkadaşlar hangisi? Bakın burada ne diyor? Yazılı kayıt ve belgelerin olmadığı. Dolayısıyla yazılı olan dönemi inceleyeceğiz. O da paleografyadır arkadaşlar. Özür diliyorum. Arkeoloji. Bakın özür diliyorum. Burayı hemen düzeltiyorum. Çünkü paleografya eski yazıyı inceliyor diyorduk. Burayı hemen şöyle bir çarpı atıyorum. Cevap o değil. Ama bize ne diyor? Yazılı kayıt ve belgelerin olmadığı dönem tamamen araç ve gereçlerin, eski araç ve gereçlerin işlendiği o dönem, o da arkeolojinin işidir arkadaşlar. Paleografya eski yazıyı inceliyordu. Hemen düzeltelim, cevabımız C seçeneği olacak bu soruda. Aman ha. Dilimiz sürçüyor ister istemez, yoğunluk bu aralar video çekme yoğunluğu var. Tarihteki ilk yazılı hukuk kuralları hangi devlet tarafından hazırlanmıştır ifadesi var ki Sümerlerin Urgakina adında kendi kralı adına hazırlatmış olduğu bu hukuk kurallarıydı arkadaşlar. Biliyorsunuz ki Tanrı'ya ifade ediliyordu, ithaf ediliyordu bu kurallar. Dolayısıyla gerçekçi ve kuralcıydı. Bu Sümerler devletine ait Urgakina Hukuk kurallarıydı arkadaşlar. Cevabımız A seçeneği diyelim ve geçelim 4'e. Battal Gazi filminde kol saati görülmesi ve havada uçak uçması aşağıdakilerden hangisine örnektir? Yani Battal Gazi yüzyıllarca önce yaşamış ama kolunda saat var, yukarıdan uçak geçiyor. Normalde mümkün mü? Değil arkadaşlar. Biliyorsunuz ki dönem ve çağları birbirine karıştırma diye bir şey var bu filmlerde özellikle. Buna anakronizm deniyor arkadaşlar. Tarih biliminde cevap A seçeneği. Çünkü bu C seçeneğindeki Annales École de karşılaştırmalı Fransız tarih yazımıdır arkadaşlar. Bu değil. Kültürel görsellik değil. Enternasyonalizm bu politik ve ekonomik işbirliğini savunma arkadaşlar. Tüm dünyadaki. Bu da alakası yok. Burada Marksist tarih yazılımı aynı şekilde Marksist düşünceye olarak dayanarak tarih yazılan bir tarih. Yine alakası yok. Bu yüzyıllar önceki durumu bugünün şartlarıyla çekme durumuna, bu ifadeye, bu karışıma, daha doğrusu bahsedilen dönem ve çağların birbirine karıştırmaya anakronizm deniyor. Cevabımız A seçeneği bu soruda. Beşinci soruya bakıyoruz. Tarihte bilinen ilk alfabe ve ilk düzenli posta teşkilatını kim geliştirmiş? Alfabeyi bulmuş, mektup yazmış, postayı da göndermiş arkadaşlar. Peki kim bu devlet? Kim bu millet? Tabii ki Fenikeliler arkadaşlar. Kıbrıs'ın doğusunda kuruldu biliyorsunuz bu Fenikeliler. Cevabımız A seçeneği. Yani şimdiki o Filistin, İsrail devletin olduğu o bölgede, Kıbrıs'ın doğu tarafındaki o Arap topraklarında kuruldu Fenikeliler. Cevabımız A seçeneği olacak bu soruda. Tarihteki ilk düzenli ve sürekli orduları kuran ve tarihteki bilinen ilk imparatorluk aşağıdakilerden hangisidir? Bakın tarihteki bilinen ilk imparatorluk Akadlar arkadaşlar. Sümerler o aklınıza gelmesin. Sümerler yazıyı bulmuş ama ondan daha önce Akadlar var ki yaklaşık milattan önce 3000. Yıllardan daha da ötede olan 2300-3000 o civarlarda olan bir imparatorluk ki tarihin ilk imparatorluğudur Akadlar. Cevabımız belli oldu. 7. soruya geçiyoruz. Burada tarihte bilinen ilk yazılı anlaşma. Bakın yine bir ilk. Bu ilklere mutlaka not alın arkadaşlar. Tarihte bilinen ilk yazılı anayasa, anlaşma değil. Anayasa aşağıdakilerden hangisidir? Arkadaşlar direkt söyleyelim. Hammurabi kanunlarıdır. D seçeneği. Çünkü güneş tanrısı Şama'nın yazdırdığına inanıyorlardı bu Hammurabi kanunlarını. Dolayısıyla güneş tanrısı yazdırdıysa bu anayasa olarak hükmündedir. Gerçekten doğrudur diye inanıyorlar. Cevap Denizli seçeneği alacak bu soruda. 8. soruya bakalım. Friglerin ünlü çengelli iğnelerine ne denirdi arkadaşlar? Çengelli iğne biliyorsunuz ki bahsedilen fibula, o zamanki ilkel hali, şimdiki bildiğimiz küçük çengelli iğneler yok mu? İşte onları Frigler bulmuşlar arkadaşlar binlerce yıl önce. Cevabımız belli oldu bu soruda. Geçiyorum 9. soruya. 9. soruda da aynı şekilde tarihte bilinen ilk yazılı anlaşma. Bu sefer bir başka ilk.
Burada cevabımız direkt söyleyelim E seçeneği arkadaşlar. Çünkü Kadeş Antlaşması Mısırlılar ve Hititler arasında yaklaşık milattan önce 1280'li yıllarda yapıldı. İlk antlaşma Mısır ve Hitit devletler arasında. Eşek kulaklı olması, tuttuğu şeylerin altın madenine dönüşmesi, boğa kanı içerek intihar etmesiyle ünlenen Frigya kralı kim arkadaşlar? Kral Midas değil mi? Duyduk bunu daha önceden biliyoruz. Cevabımız E seçeneği olacak bu soruda. 10. soruya geçiyoruz. 11. sorudayız şu an. İyonyalıların kurduğu şehir devletlerine ne denir? Arkadaşlar şehir devletleri biliyorsunuz ki İyonlar dönemindeki o devletlere biz direkt polis diyoruz. Şimdiki polislikle bir alakası yok. O zamanki kurulan şehir devletlerinin adıydı polis devletleri. Cevabımız C seçeneği olacak bu soruda. Diğerine bakıyorum. Aşağıdaki medeniyetlerden hangisi deniz ticareti koloniciliğinde gelişmiştir? Bakın deniz ticaretinde gelişenler Anadolu medeniyetlerinin, Anadolu'da kurulanlar arkadaşlar biliyorsunuz ki kimlerdi? 12. soruda İyonlardı. Biliyorsunuz bu Frigler İç Anadolu'da, Lidyalılar İç Anadolu'da yine, Urartular Doğu Anadolu, Asurlar yine Güneydoğu o civarlarda kurulmuşken İyonlar İzmir bölgesinde şimdiki deniz kenarında kuruldular. Dolayısıyla deniz ticaretinde çok ilerlediler. Avrupa'ya doğru ilerlediler, genişlediler, kültürlerini de genişlettiler. Cevabımız A seçeneği bu soruda. Diğerine bakıyorum. Hangi medeniyet Sümerlerden öğrendikleri yazıyı Anadolu'ya getirerek, bakın Sümerlerden alıp Anadolu'ya getirerek burada tarih çağlarının başlamasını sağladı. Biraz önce söylemiştik, buna benzer bir soru vardı. Kimdi? O başkenti Ninova olan Asurlular da oradaki kütüphaneyi kurmuşlardı. Biraz önce bir başka soruda geçti. Hatırlatmış olalım yeniden. 14. sorumuz. Mısır medeniyetinin kurulduğu bölgenin denizler, dağlar ve çöllerle kaplı olması. Bakın deniz var, dağ var ve çöl var. Aşağıdakilerden hangisini sağlamış? Peki Mısır medeniyeti için bu hangisini sağlamış diyelim arkadaşlar? Kendine özgür bir medeniyet oluşması. Bu mu? Değil arkadaşlar. Bu dağdan dolayı özel bir medeniyet mi oluşur? Hayır. Tarımda ileri gitmesi, çölde neyin tarımı? Hayır. Sanat ve edebiyat alanında gelişilmesi, yani dağ ve çöl olması özellikle sanata mı iter bir insanı, bir devleti? Buna da çok olumlu bakmıyoruz. Hayır. Dini ve abidevi eserler verilmesi, deniz ticaretinde gelişmesi. Arkadaşlar şimdi burada bakın, dini ve abidevi eserler verilmesi ifadesi var. Denizler var, dağlar var ve çöller var. Biliyorsunuz ki Mısır medeniyeti piramitleriyle ünlü. Dolayısıyla piramitleriyle ünlü olan Mısır'da ne beklenir arkadaşlar? Tabii ki dini ve abidevi eserler verilmesidir. Mısır piramitleri en güzel örnek. Dolayısıyla cevabımız D seçeneği diyoruz bu durumda. Deniz ticaretinin gelişmesi, o da zamanla olmuş ama en çok bahsedilen buradaki diğer seçeneğimiz diyelim ve geçelim.
15. soruya. Bu soruda tarih öncesi devirleri sırasıyla yaşayan bir yerde aşağıdakilerden hangisinin en alt katmanda bulunması gerekir? Yani en önceki tarihe ait olması gerekir ki yapılan araç ve gereçler tarihleri ayırmış biliyorsun. Tarihi çağları ayrılmış insanların kolay anlayabilmesi için. Şimdi toprak var, taş var, tunç var, demir, bakır. Bunlar hepsi maden daha sonra olmuşken toprak bunların en önce bulunan arkadaşlar. Dolayısıyla A seçeneği doğru olacak bu soruda. 16. sorumuz tarihsel olarak kültürel, etnik, ekonomik ve toplumsal açıdan çeşitlilik arz eden, farklı halkları bünyesinde toplayan büyük politik ve bölgesel gövdeye ne denir ifadesi var ki o da İmparatorluk arkadaşlar. Beylerbeyliği şimdiki il ilçe gibi bir şey. Beylik aynen onun gibi. Hanlık yine ona benzer. Polis devleti yine İyonların kurmuş olduğu şehir devleti zaten var ama bize bahsedilen daha büyük politik ve bölgesel gövdeye İmparatorluk deniyor arkadaşlar. Cevap B seçeneği bu soruda. Diğerine bakıyoruz 17. sorumuzda. Tarihte ilk kez parayı icat ederek altın ve gümüş parayı bulan ve Efes'ten Mezopotamya'ya kadar uzanan Sardes, Ninova, Babil, Banata, Sus, Persepolis güzergahını takip eden ve Kral Yolu diye bilinen ticaret yolunu yaptıran topluluk hangisidir arkadaşlar? Biliyorsunuz ki bunu parayı bulan Lidyalılardı. Parayı buldum, kral yolunu yaptırdım. Aklınızda kalsın diye söylüyorum. Kodlayın arkadaşlar. Parayı bulan yolu yaptırır. O da Lidyalılar kral yolunu yaptıran o zamanki topluluk diyelim arkadaşlar. Sümerlere ait 7 katlı tapınaklara ne denir? Hatırlayın, direkt söyleyelim. Zikkurat tapınakları vardı ki bu piramide benzeyen tapınak bu Asur, Babil, Sümerler'de de vardı. Bunu da hatırlayalım. Aynı zamanda buradaki Sümerler'de bahsettiğimiz tapınağın adıdır Zikkurat Tapınağı. Cevabımız belli oldu bu soruda. Eski çağlarda siyasi gücün bir tek kişinin elinde bulunduğu, bakın tek kişinin elinde bulunduğu ve yönetimin genellikle kan yoluyla aile bireylerine geçtiği yönetim biçimine ne deniyor? Yani tek kişinin elinde bulunuyor ve ondan sonra aile bireylerinden bir başkasının eline geçiyor. Kim bu arkadaşlar? Ne? Tabii ki monarşi, tek kişinin yönetimi. Şimdi burada bahsedilen tiranlık var arkadaşlar. Tiranlık böyle despotluk, kural tanımama, yani zalim, zulmeden insanlar tarafından yönetilen ki zaman zaman bunu ülkelere saldırarak yapıyorlardı. Bu değil. Burada bir zalimlik, despotluk yok. Burada B seçeneğindeki oligarşi küçük bir grubun yönetmesi arkadaşlar. Bu da değil. Bu aristokrasi yine soylu kesimin yönetmesi anlamında. Bu da değil bahsedilen. Demokrasi zaten seçimle başa gelen bir sistem. Ama bize bahsedilen buradaki açıklamanın kavram olarak karşılığı monarşiyi D seçeneği olacak bu soruda. Yunan medeniyeti içinde aristokratlara veya halka karşı zaman zaman güç kullanarak yönetimi ele getiren kişilere ne denir ki? Biraz önce söyledik arkadaşlar. İşte tiranlar onlar, despot insanlar güç kullanarak yönetimi ele geçiriyordu zaman zaman. Cevabımız E seçeneği bu soruda. 21. sorumuz.
Aşağıdaki ilk çağ uygarlıklarından hangisi Anadolu'da kurulmamıştır? Yani Anadolu'da kurulmadıysa Mezopotamya'da kurulmuştur. Peki hangisi Anadolu'da değil? Lidyalılar biliyorsunuz ki Anadolu'da. İyonyalılar aynı şekilde Anadolu. Hititler yine İç Anadolu. Polatlı, Gordiyon o bölgede yine Anadolu'da. Urartular yine Van, Tuşba bölgesinde ama Asurlular, Sümerler bunlar biliyorsunuz ki Mezopotamya'nın uygarlıklarından. Cevap D seçeneği bu soruda. İsrailoğullarının Mısır'dan çıkışlarından sonra Sina Dağı'nda Tanrı tarafından Hazreti Musa'ya bildirilen dini hukuka ait hükümler aşağıdakilerden hangisidir ki Yahudiliğin, Museviliğin 10 emri vardır arkadaşlar. İşte bahsedilen ifade bu. Cevabımız B seçeneği bu soruda. 23. sorumuz. Yüz binlerce yıl süren ve tarihin en uzun ve karanlık dönemi olarak kabul edilen dönem ki direkt aklımıza geldi zaten cevap. Aşağıdakilerden hangisi arkadaşlar? Hatırlayın, cevap bu eski taş dönemi dediğimiz, burada ne yazı var ne herhangi bir kayıt var. Yüz binlerce yıl sürmüş. Dolayısıyla cevap Paleolitik yani eski taş dönemi. Arkadaşlar burada şuna dikkat edin. 2 milyon yıl önce başlamış, yaklaşık bu miladi takvimden önce 12 bin yıl kadar süre önce bitmiş arkadaşlar. Bakın 2 milyon yıldan fazla bir dönemde bu eski taş dönemi yani paleolitik dönem. Dolayısıyla 12 bin yıl öncesine kadar hala eski taştaydı, taş devrindeydi insanlar. Cevap gayet açık. E seçeneği en uzun ve en birinci ilkel dönem. Tarih öncesi çağlarda kabataş, yontma taş, cilalı taş, bakır, tunç, demir çağı olarak isimlendirilerek birbirinden ayrıldı biliyorsunuz tarih öncesi dönemler. Buna göre tarih öncesi çağların dönemlere ayrılmasında aşağıdakilerden hangisi belirleyici olmuş arkadaşlar? Zaten isminden belli değil mi? Direkt söyleyelim, insanların düşünceleri değil, bölgelerin ekonomik durumu değil, kültürler arası etkileşim değil, yaşam yerlerinin birbirine uzak olması değil, insanların kullandığı araç gereç. Bakın kaba taş, yontmuş taşları, daha sonra taşı cilalamışlar, tunç, bakır, demir derken insanların kullandığı araç gereç en önemli belirleyici alet olmuş, malzeme olmuş. Cevabımız belli bu soruda arkadaşlar. Diğer son 3 soruya bakıyoruz artık. Makedonya Kralı Büyük İskender'in Asya seferinden sonra Batı ve Doğu kültürlerinin kaynaşmasıyla ortaya çıkan medeniyet aşağıdakilerden hangisidir? Bakın Batı ile Doğu kültürünün birleşmesini hiç unutmayın arkadaşlar. Helenizm medeniyeti deniyor. Dolayısıyla cevabı direkt A diyelim, kafanız karışmasın. Bu reform, feodalizm, skolastik, Rönesans düşünceleri Orta Çağ Avrupa'sının düşüncelerindendi. Bahsedilen Doğu ve Batı kültürünün birleşmesi Helenizm medeniyetin ortaya çıkmasıydı arkadaşlar. Cevabımız A.
Patrici ve plebler arasındaki sınıf mücadelesi sonucu hazırlanan ve günümüz Avrupa hukukunun temelini oluşturan 12 levha kanunları aşağıdaki medeniyetlerden hangisi tarafından yapılmıştır? Hadi buyurun. Şimdi arkadaşlar yazılı olmayan kurallar yazılı hale getirildi. Bu 12 levha kanunların özelliği buydu. Önceden yazılı olmayan böyle adet, gelenek, töre gibi yazılı olmayan kuralların yazılı hale getirildiği levhadır bu 12 levha kanunları. Dolayısıyla cevap Roma İmparatorluğu olacak. Burada çünkü hangi medeniyet tarafından yapıldığı soruluyor. Cevap E seçeneği bu soruda. Evet, videomuzun son sorusu. Günümüzde kadar keşfedilen en erken tarihli dini yapıların bulunduğu yerleşim yeri. Yani en eski tarih, en eski yerleşim birimi dini açıdan aşağıdakilerden hangisidir ki Urfa ilimizin içerisindeki Göbekli Tepe. Cevabımız D seçeneği olacak bu soruda diyelim ve bugünkü videomuzun sonuna gelelim arkadaşlar. Kanalımızın ismi Özel Öğretmen. Abone olmayı unutmayın lütfen parolasıyla. Hepinize başarılar diliyoruz. Hoşça kalın ama lütfen Özel Öğretmen kanalımızda kalın.